Alfheim ışık elflerinin büyülü diyarıdır. Freyr'in koruması altındaki bu diyar ışıkla yoğrulmuş, doğanın saflığını ve güzelliğini yansıtan bir cennettir. Mitolojide ışığın, güzelliğin ve ebedi huzurun diyarı olarak tasvir edilir. Bazı anlatılarda sadece ışık elflerine ev sahipliği yaptığı söylense de, genel inanışa göre her türden elf burada yaşar. Onlar yalnızca zarif varlıklar değil, aynı zamanda büyü ve sanatta eşsiz yeteneklere sahip ustalardır. Onların dokunduğu her şeyde doğanın sihirli bir yankısı, insan aklını aşan bir estetik gizlenmiştir. Sanatın en incelikli formlarını yaratırken, aynı zamanda doğanın görünmeyen enerjilerini şekillendiren ustalardır. Doğanın enerjilerini şekillendirir, müzik ve sanatla dünyaya sihirli bir yankı bırakırlar. Alfheim ışığın ve yaşamın titreştiği yemyeşil ormanları, berrak akarsuları ve altın ışıklarla bezenmiş gökleriyle betimlenir. Bu diyar insan dünyasının kaosundan uzak, büyü ve uyumun birleştiği efsanevi bir masal dünyası olarak anlatılmaya devam eder.